45 milyon vatandaşa gizli elektrik zammı geliyor. Apartmanların asansör, hidrofor, otomat, çevre aydınlatma gibi ortak kullanımındaki elektrik faturalarına %130'a varan oranlarda zam geliyor. Apartman aidatlarının içindeki ortak tüketimdeki elektrik faturasına yapılacak toplam zam oranı binadaki dairelere bölüştürüldüğünde kimi binalarda daire başına %10, kimilerinde %15 veya %20 oranında gizli zam yapılması demek. EPDK'nın birkaç ay içinde almak üzere olduğu kararla 2026 yılından itibaren geçerli olmak üzere apartman, kooperatif ve siteler 2025 yılı toplamında ortak kullanımda tükettikleri elektrik miktarı 3000 kWh'e aşarsa, yani yıllık elektrik faturası toplamı 8000 lirayı geçerse ortak elektrik sayaçları devasa bir zamla karşılaşacak. Zamdan etkilenecek hane sayısı 15 milyon. Zamdan etkilenecek kişi sayısı 45 milyon. Sonuç, AKP'nin elektrik zammı bebeği, genci, yaşlısı ve hastası 45 milyon vatandaşı daha çarpacak.